Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bilgisayar hatası dışında farklı bir video çekeceğiz. Videonun konusu sosyal medya platformlarında dolanan bir soruyla alakalı. Şöyle kapatayım şunu, indirelim. Hemen şuradan size göstereyim. Belki siz de denk gelmişsinizdir bu videoya. Burada bu videoda diyor ki beni aldattığı kızı benimle aldattığı kızla aldatmış. Yani biz buradaki bu ikilemi çözmeye, bu soruyu çözmeye çalışacağız. Ben kendimce bir miktar hazırlık yaptım. Şimdi tek tek girelim bakalım neymiş. Olayı aydınlatmaya çalışalım. Şimdi açtık. Şimdi burada videoda dört kişi var aslında, yani anlatılmak istenen. Biri erkek, üçü kız. Bu konuda geçen erkek, ortadaki pembe ceketli olan videoyu çeken kız, sol taraftaki mavili olan benimle aldattığı kız dediği şahıs, en sağdaki sarı saçlı olan da beni aldattığı kız dediği şahıs. Şimdi video ilerlediği zaman daha rahat anlayacaksınız. Geldik birinci resmimize. Şimdi bu ikisi videoyu çeken kızdan önce sevgililermiş. Çocuk bu kızla çıkıyormuş. Buraya kadar hemfikiriz değil mi? Daha buraya kadar videoyu çeken kız ortada yok. Yani ondan önceki sevgilisi buymuş. Sonra bu çocuk videoyu çeken kızla, yani iki numaralı kızla tanışmış ve bir numaralı sevgilisini aldatmış. Yani az önceki şu kızı gitmiş pembe ceketli olanla aldatmış. Yani videoyu çeken kızla aldatmış. Daha sonra tabi huylu huyundan vazgeçer mi? Bu sefer de videoyu çeken kızı, yani iki numaralı pembe ceketli olan kızı yeni farklı üç numaralı şu sarı saçlı olan kızla aldatmış. Buraya kadar da sıkıntı yok. Sonra ise videoyu çeken kızı, yani iki numaralı kızı, hani az önceki pembe ceketli kız vardı ya, onu beni aldattığı kızı diye tabir ediyor ya, hani üç numaralı kız. Bunu benimle aldattığı diye tabir ettiği bir numaralı kızla aldatmış. Yani bu kız da bununla aldatmış bu arkadaş. Şimdi tekrar en başa dönelim şöyle. Geldik birinci kısma. Yani bu mavili erkek arkadaş ilk başta mavili kızla sevgiliydi ikisi. Sonra pembe ceketli videoyu çeken kızla tanıştı ve maviliyi aldattı. Artık pembeyle sevgililer. Daha sonra pembe ceketli kızı da sarı saçlı olan kızla aldattı ve sarı saçlıyla sevgiliydi. En son ise bu sarı saçlıyı tekrar şu mavili kızla aldatıyor. Yani en baştaki kızla. Aslında olayın bütün özü şeyi bu kadar. Hala bunda da anlamayan arkadaşlar varsa yapacak bir şey yok yani. Benim anlatabileceğim en açık, en sade hali bu kadar bu videonun. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olursanız memnun olurum.